Ağustos aylarında olur zaten. Kimi yeşil toplar, kimi kırmızı toplar. Yani tam olgunlaşınca. Yani bir sezonluk, öyle devamlı olan bir şey değil. Çevreyi koruyor. Yani uçurum yerde zaten. Oralara ekmişiz kendini. Evin önünde Toplaması zor.
Şartlı zor.
Toplaması zor.
Diken atıyor abi toplarken.
Evet. Onun için fazla toplamıyoruz zaten.
Ondan bahset abi.
Öyle bir canımız istediği zaman yiyoruz. Öyle her zaman yediğimiz bir şey değil. Tadı güzel. Açarken bir çatala bandırıyorsun kendini. Bıçakla ikiye bölüp öyle yeniyor yani. Tadı güzel. Bal gibi yani.
Abi.
Şekere, prostata bunlara iyi geliyormuş. Biz de yiyoruz.
Diyorsunuz.
Biz kendi aramızda topluyoruz.
Aileyle birlikte.
Ailecek yiyoruz. Evet.
Diken atıyormuş bu toplarken.
Yamaçta zor oluyor. Bir de yani yabancı şeyler de var. Yani içlerinde yılan falan var. Tehlikeli yani. Onun için fazla gitmiyor da.
Bir de sulamıyorsunuz.
Yok, sulamaya gerek yok. Kendiliğinden yetişen bir meyve. Bu sulanmayan bir meyve, incir. İşte sıcak iklim meyvesi. Sıcakta daha iyi şey yapıyor, kendini olgunlaştırıyor.
Bir de abi şey var.
Sulanmıyor. Diken çok. Bak demin topladım, her tarafım dikenli mesela.
Şu anda kaşındırıyor. 3 gün mü şey yapacak abi, sürecek?
Evet. <laughs> Bir hafta devam eder. Ondan sonra kendiliğinden şey yapar zaten.
Düşüyor.
Atar, evet.
Ekme.
Toplaması zor. Yerken çok güzel.
Üzerinde komple diken var. Şu an her tarafıma yapışmış durumda zaten.
O da ne yapıyor abi? Kaşındırıyor mu?
Ya birkaç gün rahatsız ediyor. Öyle bir şey yok. Tehlikeli bir şey yok. Sadece göze temas etmediği sürece bir şey olmaz.
Yani yedin mi abi aslında bütün acısını unutuyorsun.
Evet. <laughs> Bari doldurayım bunu.
Abi orada yangın mı var? Şu alıştın herhalde abi. Artık toplaya toplaya.
Evet. Alıştık biz.
Bu böyle kesilir.
Bu dikenli incir.
Kesilir yanlardan. Kıbrıs inciri miydi?
Bunu bir de buzluğa koyuyorlar değil mi abi açtıktan sonra?
Bu soğuk yenir zaten de biz şimdi böyle
Aceleden.
gösterme amaçlı.
Öbür taraftan da getir. Öbür taraf. Öbür taraf. Heh. Hadi ye ye. Oo.
Nasıl abi tadı?
Güzel.
Sen de ye bana. Seninkini de
Şu an ılık olduğu için tadı biraz ılık ama dolaba koydun muydu buz gibi olur.